Yepyeni videodan selamlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz İnşallah bir sıkıntınız, bir saatinizde bir sorununuz yoktur değerli arkadaşlar. Lütfen. Şimdi biliyorsunuz ki ne demiştik? Gameforge'dan destek istemiştik. Onlar da sağ olsunlar desteklediler. on adet artılı otuz günlük maske dağıtıyoruz. Arkadaşlar istediğiniz sunucuda ben girip hesap açacağım ve app'imle sizlere maske alacağım. Açıklama kısmında ve sabitlenmiş yorumda çekiliş linki var. Şimdi güzel bir videoyla karşınızdayım. Video sonunda like atmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Bir önceki videoda altıncı yedinci bonusa bırakmıştık. Eklenemedi dedi. Sağlık olsun, hiç sıkıntı değil. Tekrar tekrar deneriz. yüzde otuzla denemiştim zaten. Canım sağ olsun. Şuraya koyayım. Nereye? Zigana bugün batmış. Bana dedi ki karanlığın yazısı ekler misin? Tabii ki de eklerim. üç ona. Şimdi ekleyeceğim. İnşallah geçecektir şöyle. Bu aralar bu Nesne Market'ten çıkanların geçme oranı sanki daha iyi gibi. Şöyle deniyorum. Geçti vallahi de güzel oldu. Başarılı oldu. Hayırlı olsun Zigana kardeşime. Güzel. Güle güle kullansın. Buradan da selam olsun. Evet. Bir sürü meleği sandığı açtım ve çok fazla para çıktı. Bunun tipi tip ya üç buçuk çıkacak arkadaşlar. üç buçuk. Şöyle evet dedim. Hadi bakalım inşallah güzel. Belki de üç buçuk, belki de beş, belki de altı çıkacak. Şöyle geldim, sıfır dokuz başlangıç yazıyordu. Aynen öyle. Tip dört çıktı. Hiç sıkıntı değil. Canımız sağ olsun. Hey sen, evet sen. Uzun zaman oldu. Ox yarışmasına girmiyoruz. Hadi bakalım. Vallahi özlemişim şu haritayı ya. Şöyle gidelim. Kim gelmiş? Pegasus gelmiş. Güzel. Buradan sen olmuşsun oğlum. Adama niye kıyafet vermediniz? Çıplak gelmiş. Böyle kalabalığı göstermek istiyorum. Yani tamam belki çok kalabalık gözükmüyor ama düşün yani bilgisayarım iyi olmasına rağmen <laughs> kasıyor o kadar kalabalık. Oy çok hoşuma gitti böyle. Ox yarışması bence toplanıp hep beraber yapabileceğimiz en güzel etkinliklerinden bir tanesi Metin ikinin. Tabii ki de balık etkinliğini bir numara her zaman benim için. iki artı iki dört eder. Gerçekten zor bir soru. Pegasus'a neden bu kadar zor soru sorduğunu sormak istiyorum ama güzel bir <laughs> soru. Niye ilk böyle? Bambu okunun saldırı değeri on mu? Çok az kişi X'te. Bence X. Elendik lan ikinci soruda. Tüh, yazıklar olsun. Sağlık olsun, hiç sıkıntı yok. Buradan Antalya'ya selam olsun. İlanı aşk yapabiliyor muyuz? Yap bakalım dedik kardeşimiz. Kime ilanı aşk yapacakmış görelim. Yaşar Defne'yi seviyor. Defne, Yaşar seni seviyor. İkinci tura geldik. İkinci haritada pazar yeri var mı sorusuyla karşılaştık. Ha, doğru dedi. Güzel. Alev Kralı'nın kafası güzel mi? Kafası yanıyor mu?
Kafamız da güzel, nasıl güzel? O kadar güzel ki.
Yanlışmış. Yanmıyormuş. Demek ki saçmış. Bir tek bizimkiler kaldı herhalde içeride. Can'la Boran içeride, bakalım inşallah bizimkiler kazanır herhalde. Bizimkiler kazandı. Güzel. Can'la Boran iyi bakalım. Hayırlı olsun. İyi dedi ki deneyelim. Tabii ki de deneyelim. Bugün kendimi şanslı hissediyorum. Bakalım iki tane Atika, dört tane de mat yakutu var. Şöyle ejderha taşı arındırma diyeceğiz. Tabii ki de şu sohbet satırını gizleyeyim. Neden? Rahatsız olmayın, gözünüze kötü gelmesin. Şöyle ki var. Yok. Önce ikinciyi bırakacağım. Şöyle birinciyi verdim. Şimdi sana ikinciyi veriyorum. Dur bakalım şöyle birazcık farklı deneyelim. Koşarak basalım. Geçiriyorsun. Teşekkürler. Boru. O zaman başlayalım Mitsi'ye denemeye. Çünkü kardeşim Mitsi'ye de dene dedi. Şöyle ejderha taşı arındırma dedim. Hadi bismillah diyelim. İlkinden şöyle. Şunu veriyorum. Şunu da veriyorum. Patlatıyorsun. Adamsın.
İşte bu. İşte bu. Çok güzel be. Abi altıda altı geçirdik. kırk kırk beş bu şu an ederi var bunun. Çocuk mükemmel kar etti. Kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle gene ikinciyi veriyorum. Bir öncekini veriyorum. Patlatıyorum. Geçmiyor. Bir daha deneyelim. Şöyle şunu da verdim. Patlattım. Aa. Aa. <laughs> S T R ortalama savunma çok güzel. kırk won oradan. Bu da yananlardan dedik. Şunu da verelim. Adam her türlü kar etti yani. Gerçekten iki tane. Bir tane beşte beş, bir tane de altıda altı. Güzel. Çocuğa simyaya bastık. Bak Nesne Market'te leylak mucizesi gelmiş. Benim en sevdiğim sandıklardan biri. Şöyle bir bakalım ne çıkaracağız. Tekte mutluluk yüzüğü. İşte bu. Çok güzel oldu. Harikasın kardeşim benim. otuz beş epe yedi gün çatır çutur canavarlığımı, mutluluk yüzümüzü takacağız. Şöyle alayım ben onu Nesne Market'ten. Hem size göstereyim. Elementer taşıyla birlikte takılıyor bu arkadaşlar. Şöyle taktım. Element taşıyla da birlikte takılabiliyor değerli arkadaşlar mutluluk yüzüğü. İyi hayırlı olsun. yedi gün çatır çutur farm yaparız. Arkadaşlar uzun zamandır göstermek istiyorum. Şöyle şamanın gücünü göstermek istedim sizlere. yüz level'lık kuşağımızı almayı unutmuşuz. yüz level'lık bir metine şamanın kırk dört ortalama Orkide Chan ile hasarı ne olacak göstereyim şöyle. yirmi iki K, on iki K, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beşe kadar çıkarız diye tahmin ediyorum. Bu arada bu çarda simya yok, porki yok, pet yok, hiçbir şey yok arkadaşlar. Gayet güzel bir hasar. Şamanla dönüşümle bir farm yapılabilir mi? Yapılabilir ama çok gereksiz olur ve ağır olur. Neyse mette dönüşümsüz patlattık. Zaten yukarıda küreyi patlatacaktık. Güzel şamanla. Madem mutluluğumuzu çıkardık, mutlu bana bir şey oluyor mutlu diyerekten şöyle Hidra'ya hasar denemek istiyorum. Zaten ilk beş saniye artı elli buzun gücü otuz sekiz K'yı gördük, kırk K'yı gördüm. Çok şükür be, hele şükür. Patlamayız değil mi? Patlamayız diye tahmin ediyorum. Çok güzel bir hasar. Vallahi savaşçıyla bu kadar yükseğe ulaşabiliyorsak. Bir de bende mini derdi yok, onu da söyleyeyim. beş canavar oradan eksiğim var. Tamam, o beş saniye atlattıktan sonra otuz dört otuz beş K yarar var bana. Patlamayız değil mi? Patlamayız diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar zümrüt madeni, ya daha doğrusu madencilik etkinliği başladı. Kazmaya başlayalım. Ben üç hesapla geldim. Burası komple bizim lonca. Bir tek Yüreği'yi tanımıyorum. Buradan da selam olsun. Güzel, hadi bakalım ne kadar kazacağız arkadaşlar. Etkinlik sonunda bir saat sonra görüşürüz artık. Evet geldik. Bir saat geçti. Bir saatte arkadaşlar üç K kastım diyelim. Tam üç K değil ama geri kalan eksik kalan yetmiş dördü artık alırım candan. Güzel üç K zümrüt kastım. Demirci bekleyelim. Sonra dedim gelip hasar deneyeyim heykelde. Arkadaşlar o da on birden aşağı düşmüyor. Gerçekten çok güzel bir hasar. Bedenselle şöyle göstereyim itemlerimi de arkadaşlar. Delici gerçekten önemli. Bir de benim bilezikte on derece eksiğim var arkadaşlar. Onu da o da olsa demek ki hasar bir on iki on üçe kadar yolu var bunun. Bence gayet güzel bir hasar arkadaşlar. Vallahi çok hoşuma gitti. Bedenselle bence bu hasarı görmek gayet iyi. Geldik şimdi büyük bir risk almaya arkadaşlar. Black diye bir arkadaş var. Umut, buradan selam olsun. Kendisi bana birazcık won verecek. Birazcık da item verecek. Ben de onun Zodiac oranı artı sekiz yapacağım. Şimdi versin parayı. Bir de göstereyim hangi itemini yapacağız. Şöyle kalan parayı da aktarayım. otuz won nakit artı iki tane de çok değerli, gerçekten hızlıca satılabilecek değerli güzel iki item verecek arkadaşlar. Çeksin bakalım. Toplamda şimdi Umut kardeşimizden otuz won para aldık. Oranı da alacağız. Artı sekiz, kırk iki ortalama orağı var. Paranın yanında bir de şöyle sersem blok şeytanlı ve on kritik bin beş yüz I P'li de cennet kolye artı dokuz veriyor. Zaten toplama yaklaşık otuz won da bu şekilde ediyor. altmış won'a.
Gece gece aldık bir risk, malzemelerimizi toparladık. Şöyle göstereyim. Bolca demircimiz, parşömenimiz, savaş kağıdımız. Buradan Can'a da selam olsun tabii ki de. Can da sağ olsun, ticaret camı var. Bana yardımcı oldu. Kendisine teşekkür ediyorum. Biz onunla sonrasında hesaplaşırız. seksen altı tane sağlam ipimiz, bolca titan dioksitimiz var. Beni çok zorlamayacağını tahmin ederek öncelikle şu parşömenimi atmak istiyorum. Şöyle hızlı bir şekilde. Bakalım İnşallah güzel bir başlangıç yaptık. Hayırlısıyla hiç zorlamadan şöyle pat küt çat küt artı altı yap ver. Olmadı sağlık olsun. Şöyle e, ilk başta teklileri yapıyorum ki envanterimde yer açılsın. Fazla zorlamasın bizi. Hadi lütfen gözümün çiçeği. İki gözümün çiçeği, yerim seni canımın içi. Oy. Can söylemişti de unutmuştum dedim artı yediye parşömen mi demirci mi diye. Dedim demirci dedi. Açık ara fazla zarar etmemek için. Şöyle patlattım birinciyi, yandı sağlık olsun, hiç sıkıntı yok. Tekrar artı altı olur inşallah diyelim. Olmadı canı sağ olsun. Parşömenimiz var. O, o yönden sıkıntı yok. Malzememiz de var. Patlattım şöyle artı beş oldu tekrardan. Teşekkür ediyorum. Şöyle gelsin bakalım ordu için artı altı gelmedi. Şöyle gelsin bakalım Hatay için artı beş. Aa, ilk defa üçe düştü. Sağlık olsun diyelim. Ne olacak, canımız sağ olsun. Bizler değerli değil zaten. Şöyle patlattım. Aa, üzüyorsun bizi. Niye böyle yapıyorsun? Lastik abi, lastik. Patlattım. Bu bölge biraz uğursuz geldi arkadaşlar. Şöyle gidip simyacının oraya bir gidelim. Bakalım simyacı nasılmış? Bugün birazcık mutsuz gözüküyor. Ama bizi mutlu edecek bu orak diye düşünüyorum. Hadi hayırlısı. Bakalım inşallah çok uğraştırmaz. Aa, tüh, yazıklar olsun. Ben bunu beş yapıp geliyorum. Derken hemen artı beş oldu arkadaşlar. Şöyle pat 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 pat. Vallahi parşömenler bitiyor arkadaşlar. Patlattım. Gene yandı. Çok güzel. Artı altı falan oldun. Sevinmiştik ama sonra niye böyle yaptın? Bilmiyorum. Tekrar bir beş, tekrar bir altı. Yok abi, altıyı göremiyoruz artık. Çok güzel oldu. Güzel. Devam edelim şöyle. Hadi bakalım artı beş. Yani artı beş için yazıklar olsun. Evet, seksen yedi tane sağlam ipi artı dört yapabildik. Hani aldığım gibi seksen yedi tane sağlam ipe zaten üç, üç buçuk, dört won para verdik.
Lan ne yapıyorsun? <laughs> Uf. <laughs>
İşte bu be. Allah sen adamsın kanka, müzik dinliyordum.
Eee, <laughs> oğlum atalı bayağı oldu sana bunu.
Dur.
Cidden bayağı oldu.
Aa, ben şey ne bileyim Amerika yeteneksizsinizi izliyordum.
Ticareti koyalı.
<laughs> Kanka eline sağlık canımsın ya. Bakayım kanka karımız ne biliyor musun?
Eyvallah.
Kaç demir? Sen ne yaptın buna ya?
<laughs> Kanka anlatırım ya.
G M yardımı.
G M yardım kankam.
G M yardımı bu.
Vallahi G M yardımı senin alman lazım, benim değil.
Kesinlikle. Umut kardeşime selam olsun.
<laughs>
Alayım şunu kankacığım. Teşekkür ediyorum öncelikle.
Sen de mi?
Ben Oy.
Tamam yakala sen onu.
<laughs> Çok güzel oldu. Güzel kanka. Hem yang olarak kar ettik hem de satacağımız itemler yaklaşık otuz won ediyor arkadaşlar. Bir şahinimiz vardı biliyorsunuz. Bir tane de cennetin gözü kolye.
Aynen.
Bunları satınca artık otuz won edecek inşallah. on won da karımız var. kırk won'a güzel bir. Güzel oldu yani. Demirci çok gitmedi ama parşömenimizi bayağı yedi. Zımbo.
Uzmanlara selam söyler misin? Arkadaşım bir tanesi yazmıştı bana.
Ha doğru.
Askermiş.
Ee, bir arkadaş yazmıştı. Buradan uzmanlara selam olsun. Can kalan malzemeleri gösteriyor. Tekte yedi sekiz yapmış. Ben ona iki tane titan dioksit verdim. otuz beş tane de akik vermiştim. Ulan akik. Kendisi tekte yedi sekiz yapmış. Çok teşekkür ederim. Ben biraz bayağı zorladım hani. Bayağı kırk iki tane parşömen ne bileyim on beş bakayım. Artan parayı da alabilir miyim Cancım?
Ne? Tanışıyoruz mu?
<laughs>
Ne? Ne?
Da geldi. Ben ona normalde Instagram'da dedim ki ben malzemeleri bugün toplarım, yarın basarız. Can sağ olsun çok yardımcı oldu. Çok hızlı bir şekilde bastık. Can'a da teşekkür ediyorum. Bu Umut kardeşimize de hayırlı uğurlu olsun. Buradan da selam olsun. Vallahi güzel oldu. Kendi oranımı vermiyorum değil mi? Evet. Şöyle iadesini de yapayım. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle eskitsin, paslandırsın silahını. İnşallah tekte dokuz olur. Onu da çok zorlamaz. Buradan da selam olsun. Güzelce karımızı ettikten sonra üç tane yeşil efsun buldum. Birinciyi patlattım. Şöyle bakalım dolunaya ne gelecek? altmış ortalama mı? Kesinlikle. on altı ortalama, yirmi şeytan, yedi yüz won. Şunu alayım, arttırma atacağız. Şöyle ikinciyi patlattım. seksen yedi ortalama, dört yüz won. Geliyorum. Aynen bak yediyi tutturdum. sekizi tutturamadık. Üçüncüyü patlattım bakalım. Bu sefer artık otuz üstü gelsin. Ortalama artmadı bile. Gerçekten güzel bir şans. Hakikaten tebrik ediyorum seni. <laughs> Bu dolunay nasıl bir dolunay lan? Türksen Övün kardeşim dedi ki ben buna on dört tane demirci harcadım, bir türlü basamıyorum. E dedim tamam getir. Ben şimdi onu bak nasıl artı yedi yapıyorum. Tekte şöyle sohbet satırımı gizliyorum. Envanterimi bir toparlayayım. Bunun sebebi tane cadı kestik, bana da taş attı. Nasıl attı bilmiyorum. Şimdi şöyle gelelim, şunu da hazırlayalım. Şimdi her malzemeyi böyle zırha sürükledim sürükledim. Geliyorum kardeşim bir. Geliyorum iki. Tık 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 tık. Hop. Geçti gibi. Geçti herhalde. Şöyle bir evet geçmiş. Gayet güzel. Hayırlı olsun kardeşime, şöyle vereyim kendisine. Al bunu çerçevelet ve duvarına as. Kılıç, çifter, <laughs> bıçak yüzde altı, gözünü seveyim. Bu nedir ya? Yüzlük yumurta bayramı metni buldum. Yani Paskalya metni kısacası. Şöyle bunu bir patlatalım. Bakalım belki boss çıkar. Karanlığın sandığından da güzel hırsızın eldivenimizi takalım. Zümrüt küpeler çıkartırız inşallah. Şöyle bir ben patlatayım. Sonuna gelince artık tekrar kayda girerim. Allah'tan kork be. Bir tane bile boss atmadı. Cadı attı. Zaten işimize yaramıyor. Sağlık olsun. Yumurta da atmadı. Neyse devam edelim. Strike altmış dedi ki şunları bir hemen deneyelim. Kardeşime deneyeceğim. Kendisinin doksan level char olmadığı için gidip deneyelim. Kavuço'yu bakalım marifetlerini göstersin bize. Kayseri Üniversitesi'nden mezun olup at bakımı bölümünden mezun olan Kavuço geldi, dedi ki şu an arındırma işleriyle meşgul kendisi. Dedim ona atış ayakkabısı vermek istiyorum. O da dedi tamam getir bir arındıralım. Şöyle dice atmak istiyorum. Müsaadenizle iki yüz üzerinden. yüz yirmi üç geldi. Tık bir, tık iki. İkisini de geçirmişsin diye tahmin ediyorum. Hadi bakalım. Bir tane bile geçirmedin değil mi sen? Sen var ya sen. Sen var ya neyse bir şey demiyorum. Evet videoyu kapatacaktım dedi, bakalım Şahin satılmış mı? Bir gün geçti arkadaşlar onun üzerinden. Bu arada şöyle söyleyeyim, ben kapanışı şu an çekiyorum. Editte hemen hemen bitti. Editte üç dört saat ayırdım. O yüzden lütfen bir like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar Şahin'i on iki won'a satmışız. Gerçekten güzel oldu. Ben on won'a satarım, dokuz won'a kadar düşerim diye tahmin ediyorum, ediyordum. Öylesine on üç won'a koyacaktım. Baktım sabah bir gün geçmiş, sekiz saat sonra satılmış. Çok güzel oldu. Kolyeyi yirmi iki yirmi üç won'a bırakacağım arkadaşlar. Alıcı olursa şöyle on kritik bin beş yüz E P bir cennet kolyemiz var. Art dokuz. Bana ulaşırsanız sevinirim. Bugünlük böyle olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Sizlerden ricam, şahsi ricamdır arkadaşlar. Lütfen sağlığınıza dikkat edin. Bol bol su için ve bol bol gülümseyin. Ne önünüze ne geliyorsa gülün ya. Saçma da olsa gülün arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar kendinize çok iyi davranın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.
I'm rich, diamonds on my body rich, smelling like Versace rich, Jay-Z and Beyonce rich, I'm rich, I'm rich, I'm, I'm rich, diamonds on my body rich, smelling like Versace rich, Jay-Z and Beyonce rich, I'm rich, I'm rich, I'm rich.